Bir yanda Hazreti Muhammed karikatürleri, diğer yanda Atatürk büstlerine saldırılar. Biz hala kutsallara ve değerlere hakaret ile saygısızlık arasında sıkışıp kalmışken dünyada başka bir gündem var. Mesela insanlar bir gün Mars toprağında domates yetiştirmenin peşinde. Başka bir ekip kanser hücrelerini nanorobotlarla yok etmenin yolunu bulmaya çalışıyor. Bir yapay zeka Beethoven'ın yarım kalan senfonisini tamamlıyor. Öte yandan Avustralya'da bilim insanları dünyanın ilk ölü hücreleri yeniden canlandırma deneylerinde umut ışığı yakıyor. Ama biz hala birbirimizin kalbini kırmakla, inançları ya da tarihi değerleri aşağılamakla meşgulüz. Ve her seferinde şunu unutuyoruz. Bir fikre katılmamak ona saldırmayı meşrulaştırmaz. Bir değerle aynı duyguyu paylaşmamak o değeri aşağılamayı haklı çıkarmaz. Ne dinin kutsalları, ne cumhuriyetin simgeleri. Bunlar üzerinden yürütülen kin ve düşmanlık kimseye bir şey kazandırmaz. Ne ülkeye, ne insanlığa, ne de geleceğimize. Dünya ileriye bakıyor. Bizse hala birbirimizi incitmekle meşgulüz. Çünkü asıl mesele kimin neye inandığı değil. Asıl mesele birbirimize saygı gösterip göstermediğimizdir. Belki de artık kutsallara saldırarak özgürlük sanrısından ve değer büstlerini yıkarak kahramanlık hissinden vazgeçmenin zamanıdır. Çünkü dünya Mars'ta domates yetiştirmeye çalışırken biz hala birbirimize tahammül edemiyorsak kaybeden hepimiz oluruz.